EA TV'de nefis bir maç. İki takım kıyasıya bir mücadeleye girecek ve bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız. Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz.
Karşınızda konuk takım Atletico Madrid ve alkışlarınızla Galatasaray.
Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek olacak. Büyük bir merakla beklenen UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla ekranlarınızdayız. Galatasaray Atletico Madrid'le karşılaşıyor.
Evet Özkan, heyecan dolu ilk maç bizi bekliyor. Hiç şüphesiz her iki takım da galibiyetle başlayıp moral depolamak isteyecektir.
Galatasaray'ın ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, Mario Lemina ve Lucas Torreira merkez orta sahada. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Galatasaray Stadyumuna çok teşekkürler ve iyi seyirler.
Şimdi Atletico Madrid'in ilk 11'ine bakalım. Kalede Jan Oblak, Robin Le Normand ve Jose Maria Jimenez savunmanın göbeğinde. Koke ve Pablo Barrios orta sahanın merkezinde. Hücumda ise Alexander Sörloth ve Julian Alvarez var. İlk düdüğün ardından karşılaşma başlıyor.
Mario Lemina. İlkay. Torreira topu kaybetti. Julian Alvarez. Koke. Alex Baena. İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Savunma araya girdi ve topu uzaklaştırdı. Abdülkerim Bardakçı. Barış Alper Yılmaz. İlkay Gündoğan bu ara pasıyla büyük tehlike yaratabilir. Şimdi eşitliği bozabilir. Ve üst direk imdadına yetişiyor. Galatasaray köşe vuruşu kazandı. Topu ceza sahasına doğru gönderdi. Uzaklaştırdığı top tehlikeli bir noktaya gitti. Leroy Sané. İki takım da topun kontrolünü bir türlü sağlayamadı.
İki taraf da topu birbirine ikram ediyor.
Marcos Llorente. Pablo Barrios hücum bölgesine doğru topu sürüyor. Ve ceza sahasında kritik bir müdahale yapıyor. Mario Lemina. Torreira. Havadan arka tarafı düşündü. İlkay. Öne geçmek için şut şansı. Ve top ağlara gitti. Maçta gol perdesi açıldı.
Golün tekrarı ekranda. Gerçekten aradan çok ince bir noktayı görmüş. Ardından topla buluşan oyuncu orta mesafeden plase vurarak topu ağlara gönderiyor.
Galatasaray'ın golü 53 numara Barış.
Maçın ilk golü geldi. 1-0. Koke. Abdülkerim Bardakçı. Torreira. Kendi yarı sahalarında garanti pasları tercih ederek sürenin akmasını sağlıyorlar. İlkay.
Müdahale başarılı. Marcos Llorente. Giuliano. Julian Alvarez. Julian Alvarez. Ve bu müdahale sonrası top taca çıkıyor. Pablo Barrios. Pablo Barrios. Giuliano. Pasta buluşan Giuliano. Marcos Llorente. Marcos Llorente. Atletico Madrid'den top kaybı. Şimdi farkı kapatma şansı var. Ve cezası, hakemin kararı penaltı. Şimdi skoru eşitleme fırsatı yakaladılar. Skoru eşitleyebilecek mi? Penaltı kaçtı. Çok kötü vurdu.
Ne izledik öyle? Yani kaleci bile şaşkın.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Atletico Madrid topu kaptırdı. Takım arkadaşları desteğe geldi. Torreira topun hedefinde. Farkı ikiye çıkarmak için çok net bir fırsattan faydalanamadı.
Bu golü atsam maçın geri kalanını çok daha rahat geçirebilirlerdi.
Dördüncü hakem tabelasını kaldırıyor ve maça bir dakika ekleniyor. Oblak. Hakemi 45 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Barış Alper Yılmaz ilk 45 dakikada verdiği mücadeleyle dikkatleri üzerine.
Mücadelede ikinci yarı başladı. Atletico Madrid bir gol farkla yenik durumda. Leroy Sané. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Galatasaray topu kaptırdı. Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler. Marcos Llorente. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Şimdi Jakobs. Barış Alper Yılmaz. Üçüncü bölgede baskı sonuç veriyor. Bu golü atarsa skor eşitlenir. Ve top ağlarda. Atletico Madrid beraberlik golünü buluyor.
Gole bir kez daha bakıyoruz. Topu geriye çekip çok şık bir pasla oyuna yön veriyor. Ardından topla buluşan oyuncu baskıya rağmen soğukkanlılığını koruyor ve düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Ve durum 1-1'e geliyor. Pablo Barrios. Pablo Barrios. Maçın normal süresinde son yarım saate giriyoruz. Rakibinin topuna müdahale etti ve taca gönderdi. Marcos Llorente. Le Normand. Jose Maria Jimenez. Leroy Sané. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Mükemmel bir müdahale. Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor. Pablo Barrios. Marcos Llorente.
Ve maçın normal süresinin bitmesine son 20 dakika. Jose Maria Jimenez, Le Normand, Jose Maria Jimenez. Rakiplerinin topla oynamasına izin vermediler ve top kaybına zorladılar. Sane tehlikeli bir ara pası gönderdi. Kaleci bu topu kesiyor. Pablo Barrios. Önemli bir kontra şansı. Hala kaleyi deneyebilir. Ve kritik bir noktada topu kazandı. Ve bu kez top ağlara gidiyor. Kalecinin müthiş kurtarışı boşa gidiyor. Ve şimdi arkadaşlarına kızıyor.
İşte golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. İlk pozisyonda kalecinin güzel bir kurtarış yaptığını söylememiz gerekiyor. Fakat şanssız bir şekilde dönen topu bu kez ağlarında görüyor. Diego Simeone'nin keyfine diyecek yok. Oyuncuları talimatlarını bir bir yerine getirdi ve golü bulmayı başardı.
Normal sürenin sonlarında kritik bir golle beraberliği bozuyorlar. Galatasaray son dakikalarda en azından skoru eşitlemek istiyor. Oblak bu topta hiç zorlanmadı. Jose Maria Jimenez.
Galatasaray taraftarı takımlarının bir gol bularak skoru eşitlemesi için desteğini iyice artırıyor.
Şimdi takım arkadaşları yakınına geldi. Gelen ortayı müthiş engelledi. Koke. Alex Baena. Muhtemel bir kontratak. Kesin galibiyet için büyük fırsat. Kurtarışını yapıyor ama bu top kalecide kalmıyor. Ve top ağlara gidiyor. Müthiş bir performans sonrası gelen hat-trick.
Şimdi bu golün tekrarını izleyelim. Uzak direğe çekilen ilk şutta kaleci topu uzaklaştırmayı başardı. Ancak topun sektiği yerde bir başka rakibi var. O noktada bulunmasının karşılığını skor tabelasına adını yazdırarak aldı.
Ve bu düdükle maç sona eriyor. Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk karşılaşmasından puan alamıyor.
Elbette yenilmenin üzüntüsünü yaşayacaklar. Fakat bunun daha ilk maç olduğunu unutmamaları gerekiyor. Eksik yönlerini kısa sürede görerek kalan maçlarında daha etkili olabilirler.